Atatürk'ten korkuyor. Ey kavmi Türk, Aydın Doğan'ın bütün televizyonları şu anda Atatürk ve ordu. Ordu karşıtıdır. Kibar sözler söylüyoruz.
Bugün de çok kibarsınız hocam. Yok falsifikasyon diyorsunuz, yok
Ah gayet. Evet, senden korkuyorum.
Hayır, benden niye korkacaksınız?
<laughs> Ondan sonra gayet açık. Keyfimiz de yerinde.
Evet.
Biz düşüncelerimizle yaşarız. Bir muhtıra verilmiştir, bunu açıklayacağım. Ve iyi bir muhtıradır. İyi başlamışlardır. Bunu açıklayacağım. Bugün iyi bir Kemal Bey'in de bütün referandum yap, sırasında yaptığı en iyi konuşmayı söyleyeceğiz. En doğru konuşma. Her türlü destek.
Onu en sona bırakalım isterseniz hocam.
Evet.
Olur mu?
Ona ama bir konuşmayı.
Bu, bu Çorlu haberi üzerine başka bir şey söyleyecek?
Şimdi devam ediyoruz. Şimdi, şimdi, tabii söyleyeceğim. Uğur Dündar'ın televizyonu Obama yalanladı diyor. Obama yalanlamadı. A K P'ye Obama her şeyi doğruladı. İran'ı konuştuğumuzu doğru, konuştuk dedi. Ondan sonra İsrail'i konuştuk, beğenmiyoruz, beğenmediğimizi söyledik dedi. Ama ultimatom silah vermeyiz, onu biz söylemedik dedi. Diplomatik dilde bu teyittir. Bunu da birçok şeyler var burada söyledim.
Dolaylı teyit.
Evet. Onun için zaten getirmiyorlar. Bütün hayır diyecek televizyon yazarlar, e, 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 mensuplarının hepsini izne gönderdi. Siz ömrünüzde gördünüz mü? Mehmet Ali Birand'ın iki bin senedir mi izinde? O da yok.
Çok uzun zamandır yoklar.
Uğur şimdi başladılar. Uğur geliyor, o geliyor, geliyor. Geldiği zaman da zaten bu iş bitecek.
İyi de on üç gün kaldı şurada.
Ben Uğur'u seviyorum. İyi iş yapıyor. Gelme on iki Eylül'e göre. Çünkü seni bekleyenlerin hepsini hayal kırıklığına uğratacaksın. Çünkü Star artık sadece hayırcılara karşı bir televizyondur. Burada kayıtlar var. Şimdi geliyorum.
Hocam biraz Hanefi Avcı ile benzeşecek mi diyorsunuz? Yani Hanefi Avcı beni görevden alacaklar herhalde dedi ve merkeze alınmasını.
Ne? Ha, orada da C H P yanlış. Orada da C H P yanlış. C H P'de şu anda birbirine yeni isimler söylüyorlarmış, biliyor musunuz?
Nasıl?
Şimdi genel başkan yardımcısı var. Hep görüyoruz.
Kılıçdaroğlu'nun yanında en çok Hakkı Süha Okay dolaşıyor.
Evet. Şimdi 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 Hakkı Süha Okay için yeni bir isim var.
Benim gördüğüm öyle yanılmıyorsam. Ben de merak ettim.
Genel başkanından sorumlu genel başkan yardımcısı.
Genel başkanla sorumlu.
Genel başkandan sorumlu genel başkan yardımcısı.
Allah Allah.
Ve ben de ben de bana onlar da dedi ve ben de adını birazcık değiştirdim.
<laughs>
Hakkı Şuha Onay dedim.
Bunu kimse eleştiri demesin. Biz C H P'ye yardım ediyoruz.
Evet.
Sen soruyorsun, ben söylüyorum. Sen soruyorsun, ben söylüyorum. Kılıçdaroğlu'nun bu referandumda da en fazla hayır oyu getirecek çıkışı genel aftır. O konuya geleceğiz.
Hocam buna ikinci bölümde gelelim. Ee, ayrıca şunu da söyleyeyim. Yaklaşık iki dakikamız kaldı bir ara vermek için. Bu bölümü tamamlamak için.
Tamam, o konuya geleceğiz. Ha, şimdi buraya geliyoruz. Bunları getirdim. Bakın, iki dakikada. İşte Türkiye'nin en çok bilmem neye kazan. Bu, bu önceki günkü manşet. Yapmayın emri. Bu emrin gerçekle Sedat Ergin'in uyduruyor. Burada da Çetin Paşa ne diyor Sedat Ergin'e? Sen bunu üç kere yazdın diyor.
Evet.
Bunun hiçbir önemi yoktur. İçinde de öyle bir emir yok. Biraz geç alın bunu diyor. Ve devlet idaresinde bu olur. Dünkü, görün gazeteyi, görün. Dünkü manşet. Hep aynı ekip. Güya Abdullah Öcalan'ı hep aynı ekip. Tayyip Bey'i koruyacaklar, hep aynı ekip. İçinde okuduğunuz zaman bütün Türkler, bütün içini okuyun. Ne diyor biliyor musun bu haberde? Neredeyse hep aynı ekip. Halil dostum, neredeyse diye gazeteci olur mu?
Ama hep aynı ekiple neredeyse aynı şey değildir ki.
Dokuz yıldır bunlar emekli olmamış mı uyduruyor. Vaktimiz yok buna da. Bu haberde tamamen ısmarlama, tamamen A K P'ye. Şimdi,
Ben de neredeyse seksen beş yaşındayım. Yani neredeyse kavramıyla gazetecilik yapmak sakıncalı bir şey.
ha, ha bitiyor.
Yok hayır, sadece kırk dokuz yaşındayım, yanlış anlamayın.
Ha, ha. Yüce Gök bana yardım etti. Bunları hazırladım Ankara'dan gelirken. Bunların hepsi A K P ve hepsi, Fransızcasını söylüyorum, falsifikasyon. Hepsi bilerek tahrifattır. Bu başlıkların hepsi bilerek tahrifattır. Ve Metehan Demir beni Türk Ankara'nın en böyle diplomatik, en pahalı lokantasında gördüğünde hocam dedi. altı ay önce bir onun geleceğini söyledim. A K P ve Tayyip Bey'in özel gazetecisi, bunların ikisi. Bunların ikisi özel gazetecisi.
Sedat Ergin'le birlikte değil mi orada? Aa, değil, Enis Berberoğlu'yla.
Hayır. Enis Bey.
Enis Bey.
Bunları Tayyip Bey getirdi. Bunlar her yere gidip Tayyip Bey'in haberidir. Bu e, avradı boşarım, bizde atarım haberlerini de bu ikisi çıkarttı.
Enis'i severdim. Beraber yemek yerdik. Şu andaki slogan Enis gidecek, Ertuğrul Özkök gelecek. Bu da bu da ısmarlamadır. Son olarak burada demek ki Metehan geldiği zaman Ankara'da bir kokteyl verilmiş. Çok göstermenize değil. Herkes hürriyette diyor. Hayır, A K P'den başka hiç kimse yoktur orada. Artık Ankara basını bunları bilir. Bir de son olarak getirdim. Okuyayım. Böyle haberiniz olsun.
Ters oldu hocam.
Ters olsun. Bu kaç yılın hürriyeti biliyor musunuz? Tarih gibi eski küf kokuyor. bin dokuz yüz kırk dokuz.
Of.
Evet. Sedat başyazısı mecburi bir açıklama. Yalçın Küçük size kırk dokuz. Diyor ki, bu gazeteyi çıkardığım günden beri hürriyetin muvaffakiyetini çekemeyenler aleyhimde sinsi bir e, propagandaya başladılar. Sözde bu gazeteyi Yahudi sermayesiyle çıkarıyormuşum. Ben demiyorum, Allah dedirtiyor. Bu kadar. Ara verebilirsin.
Peki. Efendim e, Yalçın Küçük'le gündem programında kısa bir ara vereceğiz. Reklamlar e, girecek. Yalnız e, aradan önce o e, Star gazetesinin Çorlu'ya, e, Çorlu'dan Silivri'ye gidemedik, e, gidemediler dedikleri özgürlük yürüyüşçülerinden kısa bir bölüm göstereceğiz.
Tabii göster. Gittiler.
Tabii ki oradaydı.
Tabii.
Oradaydı hepsi. Evet, Yalçın Küçük'le gündem programının ikinci bölümündeyiz. Devam ediyoruz aynı.